Üf. Bugünlerde de çok canım sıkılıyor. Bütün icatlarımı yaptım. Bir tane bile icat kalmadı. Acaba ne yapsam diye düşünüyorum sabahtan beri. Ama hiçbir şey bulamıyorum. O yüzden çok canım sıkılıyor. Şöyle işte boş boş camdan bakınıyorum. Of of. Neyse, birazcık yapamadığım başka bir şeyleri uğraşayım bari. Araştırmalar yapayım. Aa, aklıma bir fikir geldi. Aşağı katta televizyon izlerim. Hmm, birisi kaybolmuş. Haberde diyor ki birisi tekneyle giderken bir anda köpek balığı çıkıp teknenin havasını indirmiş. O da botmuş. Hava botu, o yüzden adam yolunda tek başına kalmış. Şimdi onları kurtaracaklarmış. Of, benim de çok canım sıkıldı ya. Gidip bir anneme sorayım en iyisi. Annem bakalım ne diyecek. Koş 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 Şakir koş. Koş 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 koş. Anne ya, çok canım sıkılıyor. Ne yapsak? Ay oğlum. Ayol oğlum, benim de çok canım sıkılıyor. Ne yapsak? Bir babanı arasak da bizi gezdirse mi? He anne, he he. Evet, iyi olur. Doğru söyledin onu. O zaman anlaştık anne. El sıkışıyoruz bak. Ayol tamam oğlum. Baban izin vermezse sen kendi başına dolaşırsın. Ben sana izin veriyorum. Ama sakın Mirket amcana gitme. Çünkü patlamalı olaylı bir şeyler oluyormuş. Aha, gerçekten mi anne? O zaman rota doğru Mirket amcanın laboratuvarına. Uhu. Dur oğlum dur. Oraya gitme. Üf. Söz dinledim mi kerata? Ay, içeriden hep ses geliyor. Ne oluyor ya? Gidip bir bakayım en iyisi. Anne ne oluyor? Ne bağırışıyorsunuz? Ay kızım, bir şey olduğu yok. Sadece Şakir'e Mirket'in laboratuvarına gitme diyorum. Orada patlamalı olaylar oluyor dedim. Ama o tabii ki söz dinledi mi? Dinlemedi.
Aa, gerçekten mi anne? Aa, yuppi, Mirket amcanın laboratuvarında patlamalı olaylar oluyor. Çok severim böyle olayları. Yuhuu! Üf, söylemez olaydım. Nereden söyledim ayol? Ah, ah, çok yoruldum. Koşa koşa geldim vallahi patlamalı olayları duyunca. Ay, bakın düşüyorum yorgunluktan. Oh, çok yoruldum. Birazcık şu koltukta dinleneceğim. Oh, dinlendiğim iyi oldu. Oh. Ay Şakir, burada ne arıyorsun? Asıl sen ne arıyorsun Canan? Ay bak görüyor musun? Çok yoruldum. Ayakta bile, koltukta bile oturamıyorum. Canan, koştura koştura geldim patlamalı olayları duyunca. Ha, annem de bana iletti. Ben dedim ki anneme, ne oluyor, ne bağırışıyorsunuz? Annem de olayı anlatıp ben de buraya geldim işte. İyi etmişsin Canan. Aa, oradaki Mirket amca mı? Dur bakacağım. Aa, evet, cidden de Mirket amca. Ay, çok yoruldum Canan. Aa, Mirket amca, Mirket amca. Hey, görüyor musun bizi Mirket amca? Duyuyor musun bizi? Mirket amca. Şakir, galiba Mirket amca bizi duymuyor. Yine haberlere dalmış galiba. Doğru söylüyorsun. Gidip bir bakalım. Tamam, ilk önce sen bak. Sonra ben gelirim. Çünkü orası çok sıkışık. Biliyorsunuz Mirket amca yeni bir laboratuvar aldı ve çok sıkışık. Eskideki laboratuvarı daha genişti bence. Evet, doğru söylüyorsun Canan. O zaman ilk önce ben gideyim. Tamam, gidebilirsin. O zaman ben kaçtım Canan. Hadi tamam tamam. Artık bir git artık. Hadi, merak ediyorum. Tamam, gidiyorum. Aa, Mirket amca uyuyakalmış. Ay yazık adama, yorulmuş. O zaman uyandırmayalım. Başka bir zaman geliriz. Ne olmuş Şakir? Ne diyor? Oho Canan, sen ayakta uyuyorsun. Mirket amca haberlerin karşısında uyuyakalmış. Aa, gerçekten mi? O zaman uyandırmayalım onu. Evet, ben de öyle diyorum zaten. Ay, kim geldi bakayım? Aa, Canan, Şakir, siz mi geldiniz yavrular?
Evet Mirket amca, biz geldik. Galiba müsait değildin. Uyuyakalmıştın. Yok çocuklar, zaten ben hiç iş yapmadım. Sadece dalmışım işte. Pardon sizin sesinizi duymadığım için. Ay Mirket amca, bunun lafı mı olur canım? Ay, ayol bu çocuklar acaba ne yapıyor Mirket'in laboratuvarında? Çok merak ettim bak şimdi var ya.
Haha Remzi, buraya geldiğimiz çok iyi oldu ya.
Evet Necati, buraya geldiğimiz çok iyi oldu. Zaten Kadriye seni hiç sevmiyor. Bir de şimdi burada bizi görse tek başımıza çıldırır herhalde. Allah Allah, acaba Kadriye beni niye hiç sevmiyor? Ay bu da bir soru mu Necati Allah aşkına?
Hı hı.